Yıldız Koleksiyoncusu ve Gizemli Melodileri. Bir akşam, gökyüzü her zamankinden daha parlak ve canlıydı. Gökyüzü, pembemsi ve morumsu tonlarla yavaşça kararmaya başlarken, hafif bir esinti, Lumi'nin saçlarını nazikçe savuruyor. Rüzgarın dokunuşu ona sanki gizli bir sır fısıldıyormuş gibi geliyordu. Yıldızlar, sanki her biri birer pırlanta gibi gecenin derinliklerinde parıldıyor. Neredeyse her biri birer küçük ışık topuna dönüşüp, "Beni keşfet!" diyor gibiydi. Ay yavaşça yükselerek ufukta büyük bir parlak turuncu top gibi belirdi. Etrafında ince ince parlayan bulutlar sanki ona yol arkadaşlığı yapıyordu. Rüzgar hafif bir melodi gibi kulağında çınlıyor, her bir yaprak rüzgarla oynarken, her biri birer küçük balerin gibi dönüp duruyor. Lumi'nin gözleri teleskobun merceğinden gökyüzünün gizemli derinliklerine odaklanmıştı. Ama o gece bir şeyler farklıydı. Yıldızlar sanki melodik bir ritimle parlayıp sönüyordu. İlk başta bunun rüzgarın oyunu olduğunu düşündü ama daha sonra hafif bir melodi duymaya başladı. Melodi öylesine huzur vericiydi ki sanki gökyüzü ona bir mesaj gönderiyordu. Merakı iyice artan Lumi, bu melodinin kaynağını bulmaya karar verdi. Teleskobunu dikkatlice ayarladı ve gökyüzündeki yıldızlara daha yakından baktığında bir yıldız kümesinin dalgalanarak hareket ettiğini fark etti. Sanki gökyüzü bir enstrüman gibi çalıyordu. Fakat bir şeyler eksik gibiydi. Melodi zaman zaman kesiliyor, ahenk bozuluyordu. Tam o anda yanına parlayan bir figür belirdi. Uzun, ışık saçan bir pelerin giymişti. Pelerini gece mavisiydi ve üzerinde gümüş yıldız desenleri parlıyordu. Sanki gökyüzü onun giysisine işlenmişti. Mor saçlarının uçları hafifçe dalgalanıyor, her hareketinde küçük yıldız tozları etrafa saçılıyordu. Kanatları sabah ışığının suya yansıyan gümüş parıltıları gibi ince ve ışıltılıydı. Yüzü nazik, sıcak ve neşe doluydu. Gözleri adeta birer yıldız gibi ışıldıyordu. Elinde ise zarif, dışı tamamen altından oluşan minik bir flüt tutuyordu. Gülümsemesi sıcacık bir ninni gibi huzur vericiydi. "Hoş geldin Lumi," dedi nazikçe. "Ben Melodi Perisi. Gökyüzünün en eski melodilerini çalıyorum. Ama bir süredir notalarım eksik ve gökyüzü tam olarak parlayamıyor." Lumi heyecanla sordu. "Eksik notaları nasıl bulabiliriz?" Melodi Perisi gülümsedi. "Yıldızların şarkısını dinlemeliyiz. Bazı notalar düşmüş olabilir, onları bulmalıyız." Lumi gökyüzüne dikkatle baktı.
ve bir yıldızın soluk ışıkla titrediğini fark etti. İşte orada! O yıldızın ışığı eksik olabilir. İkisi birlikte yıldızın ışığını takip ederek küçük, kristal gibi parlayan bir nota buldular. Melodi Perisi notayı flütüne eklediğinde gökyüzü aniden daha parlak bir hale geldi ve yıldızlar daha uyumlu bir şekilde ışıldamaya başladı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Eksik notaları bulmak için galaksinin en uzak köşelerine gitmeleri gerekiyordu. Lumi, Melodi Perisi ile birlikte ışık yollarından geçerek, yıldız kümelerinin içinden süzülerek farklı melodilerin yankılandığı gökyüzü tünellerine ulaştı. Burada her bir yıldız farklı bir notayı temsil ediyordu. Fakat aniden gökyüzü karardı. Uzaktaki bir bulutsunun içinden gri bir sis yayıldı. Melodi bir kez daha durdu. Melodi Perisi endişeyle fısıldadı. Bu, sessizlik gölgesi. O, gökyüzünün müziğini çalar ve notaları saklar. Gri sis etrafa yayıldıkça aniden yıldızların ışığı solmaya başladı. Sessizlik gölgesi, devasa bir gölge yaratığı gibi bulutların arasından süzülerek ortaya çıktı. Bedeni koyu gri dumanlardan oluşuyordu ve her hareketiyle yıldız tozlarını içine çekiyordu. Örümceğe benzeyen gölgemsi elleri, gökyüzündeki ışığı emer gibi titriyor, çevresinde yankılanan melodiyi sönük bir fısıltıya çeviriyordu. Gözleri yoktu ama varlığı her şeyi karartıyordu. Lumi cesurca öne atıldı. "Sessizlik gölgesinden korkmuyorum. Kayıp notaları geri almalıyız," dedi kararlılıkla. Melodi Perisi Lumi'nin cesaretinden çok etkilenmişti. Sessizlik gölgesinin saklandığı yere doğru ilerlediler. Yol boyunca karanlık boşlukları geçerek kayıp notaları topladılar. Melodi Perisi flütünü her çaldığında gölgeler bir anlığına titreyerek geri çekiliyordu. Ancak sessizlik gölgesi inatçıydı, notaları bırakmak istemiyordu. Son kayıp notayı da bulduklarında Melodi Perisi altın flütüne son dokunuşu yaptı. Bir anda gökyüzü altın sarısı ışıklarla parladı, yıldızlar uyum içinde titreşmeye başladı. Sessizlik gölgesi bir çığlık gibi yankılanan, sessiz bir uğulduyla sarsıldı ve kendi gölgesi içinde kaybolarak yıldızların arasına dağıldı. Nihayet evrenin kayıp melodisi tamamlanmıştı. O an gökyüzü hiç olmadığı kadar muhteşem bir harmoniyle yankılandı. Tüm notalar dans edip birbirine sarılıyordu. Melodi Perisi Lumi'ye dönerek, "Artık sen de gökyüzünün melodilerini duyabilen birisin. Bundan sonra yıldızların müziğini dinlediğinde eksik olanı bulup tamamlamaya devam edebilirsin," dedi. O gece Lumi gökyüzüne bakarken artık yalnızca ışıkları değil, melodileri de duyabildiğini fark etti. Tatlı bir esinti odasına huzurla doldu, yıldızların ışığı ona göz kırpıyordu. Yorgun bir gecenin ardından göz kapakları iyice ağırlaşmaya başladı. Yatağına uzandı ve derin bir nefes aldı. Hemen uykuya daldı.
Rüyasında gökyüzünün melodisini tekrar tekrar dinlediğini gördü. Ve belki de Lumi sayesinde bazı geceler yıldızlar hafifçe titreştiğinde o eski melodileri hala duyabilirsin. Bu masalı dinleyen herkese iyi uykular. Eğer Lumi'nin önceki macerasını duymadıysan, Yıldız Koleksiyoncusu ve Gök Atlası masalını dinlemelisin. O masalda Lumi, yıldızları toplama ve paylaşmanın önemini keşfetmişti. Kim bilir, belki başka maceralarda da onu tekrar görebiliriz. Yıldız Koleksiyoncusu Lumi'nin bir sonraki macerasını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.